Kıymetli öğrencilerim merhaba. Bugün sizlere Newton soğutma yasasıyla ilgili bir diferansiyel denklem e, örneği çözeceğim. Birinci mertebeden diferansiyel denklemlerin biliyorsunuz ki birçok yere uygulaması var. Bunlardan bir tanesi olan e, Newton'un soğuma yasası veya ısınma yasası. Ne demek? Ondan bahsedelim. Newton'un soğuma yasası. Newton's Cooling Law veya ısınma da olabilir. Bu şöyle kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Newton'un bu e, yasaya göre bir cisim içinde bulunduğu ortamla kendi sıcaklığı arasındaki fark e, zamana göre değişimi bir oranla sabittir. Yani bu biz de hmm, bir çay içiyoruz mesela. İçtiğimiz çay tabii ki ortam sıcaklığından daha yüksek bir sıcaklığa sahip olduğu için zamanla soğuyor. Bu böyle bir örnek olarak değerlendirebiliriz. Günlük hayatta birçok yaşadığımız örnek veya kahvaltı yapıyoruz diyelim. Kahvaltı yaparken yumurtayı haşladınız, işte orada su kaynıyor. E, yumurtanın içi de sıcaklığı artıyor ve bunun gibi yumurta zamanla soğuyor. Yani sıcaklığı ortam sıcaklığına doğru yaklaşmaya e, başlıyor. İşte kaç dakika sonra ne kadar sıcaklığa sahip olacağını biz Newton'un soğutma yasasıyla ve diferansiyel denklemle modelleyerek çözebiliyoruz arkadaşlar. Yine tam tersi şeyi düşünün. Dolaptan bir soğuk bir soda aldınız veya su aldınız. Ortam sıcaklığı o sıvının sıcaklığından daha yüksek olduğu için belli bir zaman sonra o sıvı ısın, yani yavaş yavaş ısınıyor ve o ortam sıcaklığına doğru yaklaşıyor. İşte buna da Newton'un ısınma yasası deniyor. Şimdi bize verilen bu problemde bir tane e, bir işte cisim var. altmış derece sıcaklıktan elli derece e, santigrat derece sıcaklığa on beş dakika içerisinde düşüyormuş. E, ve ortam sıcaklığı otuz dereceymiş. Şimdi cismin sıcaklığını biz herhangi bir T andaki sıcaklığını T fonksiyonunu gösterelim. Buradaki büyük T cismin sıcaklığını veriyor. T, küçük t ise zaman arkadaşlar. Başlangıçtaki sıcaklığı sıfır derece bu cismin. Çünkü altmıştan elliye düşüyor derken biz o zaman altmışı baz alıyoruz ve başlangıç sıcaklığı altmış santigrat derece diyebiliriz ve bu işlem on beş dakikada gerçekleşiyor. Dolayısıyla T on beş dediğimiz koşulumuzda elli olacaktır. elli santigrat derece. Ortam sıcaklığını birçok kaynak farklı bir sembolle gösterebilir arkadaşlar. Türkçe konuşuyoruz madem, T O diyelim ortam sıcaklığı. otuz santigrat derece olsun.
Ve bize neyi soruyor? How long will take this body cool to cool from one hundred degree to eight hundred degree uh, in that uh, in, in air that is main, maintained fifty at fifty centigrade degree. Şimdi yüzden seksen dereceye ne kadar düşer diyor. Şimdi dolayısıyla bizim öncelikle e, bu cismin e, yani bir T fonksiyonunu elde etmemiz lazım. Herhangi bir T zamanında bu verilere göre cismin sıcaklığı kaç santigrat dereceye düşecek, bu bunu hesaplamamız lazım. Burada az önce dediğim gibi Newton'un soğuma yasasına göre sıcaklığın zamana göre değişimi, ki biz bu zamana göre değişimi türevle ifade edebiliyoruz. K çarpı K burada orantı sabiti. T cismin sıcaklığı, T eksi T sıfır. Yani cismin sıcaklığıyla ortam sıcaklığının farkıyla orantılıdır dediğimiz olay bu. Burada arkadaşlar K'nın sıfırdan büyük veya küçük olmasına göre soğuma veya ısınma deniyor. Burada soğuma denildiği için K negatif olacak. E zaten bunu kendimiz işlemleri yaptığımızda görüyoruz. Bu ana formül gibi de düşünebilirsiniz bunu. Her zaman böyle kullanılıyor. Dolayısıyla bu diferansiyel denklemi hesaplayalım ve bu diferansiyel denklemi çözelim daha doğrusu. T sıfır otuz demiştik. K çarpı D T. Eşitliğin her iki yanından integralini alalım. Burada integralle türev birbirini götürecek. Yani K'yı dışarı atabiliriz ya da her neyse. Yani buradan eşitliğin sol tarafındaki integral ln t eksi otuz olur. Sağ tarafında ise K T artı gelecek olan integral sabitine ln c diyeceğim. Ln'lerden kurtulmak için. Ve her tarafa üstel fonksiyon uygularsam e, t eksi otuz eşittir c çarpı e üzeri kt olur. Veya buradan büyük T fonksiyonunu yalnız bırakırız ve bu şekilde elde ederiz. otuz artı c çarpı e üzeri kt. Aslına bakacak olursanız bu c sabit içerdiği için şuradaki diferansiyel denklemin genel çözümüdür. Bir diferansiyel denklemi genel çözüm bulunmuşsa öncelikle c hesaplanır. Dikkat edin, burada iki tane bilinmeyen var. Bir tanesi c, diğeri de k'dır. Dolayısıyla önce c'yi hesaplayacağız. C'yi hesaplamak için bize başlangıç koşulu olarak bu verilmiş gizli olarak gizli. T sıfır altmış derece. Yani net bir şekilde başlangıç koşulu demiyor. Bunu biz yorumlayarak öğreniyoruz. Dolayısıyla T sıfır altmış ise T'ye sıfır koyduğumuz zaman E üzeri sıfır bir olacağından otuz artı C eşittir altmış olacak. Yani C eşittir otuz oluyor arkadaşlar. Ve bunu yukarıdaki denklemde yerine koyarsak T otuz artı otuz çarpı C E üzeri e, C yok artık, düzeltiyorum. E üzeri K T olarak yazılır. Evet, hala bir bilinmeyenimiz var. O bilinmeyeni hesaplamak için de diğer bir koşula ihtiyacımız var. O da bize verilmiş. İşte bu koşul, yani on beş dakika sonra elli santigrat dereceye indiği koşulunu kullanarak K hesaplayabiliriz. T on beş eşittir. Ee, ne demiştik? elli ise T yerine on beş koyalım. E üzeri on beş K eşittir elli. otuzu karşıya atalım. yirmi kalacak. otuz çarpı E üzeri on beş K eşittir yirmi. Burada bir sadeleştirme olur. Ve E üzeri on beş K eşittir iki bölü üç bulunur. Buradan amacımız K'yı elde etmek. Her tarafa ln uygularız. Ln E üzeri on beş K eşittir ln iki bölü üç. Ee, buradan da on beş K eşittir ln iki bölü üç diyebilirim ve K'yı yalnız bırakacak olursam K eşittir bir bölü on beş çarpı ln iki bölü üç. Neden böyle yaptım? Şundan dolayı, çünkü bu ln iki bölü üç ln iki eksi ln üçtür. Onu da zaten buradan görebilirsiniz. Yani burası negatif olacağı aşikar. Şimdi bu K'yı yukarıda şurada yerine yazacağım için böyle yazmayı uygun, uygun gördüm. Hatta bir bölü on beşi ln iki üzeri üç bölü üçün üstüne bir bölü on beş koyup o şekilde bir e, daha güzel olan bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, tahtadaki üst kısmı silelim. Burada kullanacağımız bilgiler var mı diye bakıyorum da aslında en son bulduğumuzu kullanacağız. Yani T'yi kullanacağız. O yüzden tahtayı bir düzenleyelim. Yani bu şekilde yaparsak olur.
Fonksiyonumuz otuz artı otuz çarpı e üzeri kt. E üzeri K T'yi e üzeri k üzeri t olarak yazalım. Buradan otuz artı otuz e üzeri ln iki bölü üç üzeri bir bölü on beş üzeri t. Buradan neden böyle yazdım arkadaşlar? Çünkü doğal üstel fonksiyona doğal logaritma fonksiyonu birbirini yok eder ve artık herhangi bir t zamanında kaç e, derece sıcaklığa sahip olan formülümüzü elde etmiş oluyoruz. otuz çarpı otuz, e, şey, burada otuz ortak parantezine alınabilir aslında. otuz parantezine alalım. Burada bir artı ne oldu? iki bölü üç üzeri t bölü on beş olmuş oldu. Bu formül burada kalsın. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi sorunun ikinci kısmında arkadaşlar tekrar e, okuyalım. yüz santigrat dereceden seksen santigrat dereceye inmesi için ve ortam sıcaklığı elli santigrat derece olduğunda ne kadar zaman geçer diye soruyor. Mesela biz genellikle Newton's Law of Cooling sorularında sabit sıcaklıkta bir ortamda çalışırdık. Fakat burada ortam sıcaklığının yirmi derece yükseldiğini görüyoruz. Ve ortam sıcaklığı yirmi derece yükseldi ve ortama yüz santigrat derecelik bir cisim giriyor. seksene düşüyor. Ne kadar zaman geçmiş? Ee, bu formülde kullanamayız. Çünkü bu formül ortam sıcaklığı otuz santigrat derece için geçerliydi. Ha, neden buldunuz diye sorabilirsiniz. Aslında bu soruda ihtiyacımız yok. Ben sadece nasıl bulunduğunu gösterdim. Ee, yukarıdaki bilgiler peki bize neden verildi? Çünkü aynı orantı sabitini kullanıyoruz. O geçerli. Yani orantı sabittir dedik ya, işte o oran. E, çünkü burada kullanacağımız bir K değeri yok. Hani burada bize yüz santigrat derece verilmiş. Başlangıç. E, başlangıç yüz santigrat derece. E, herhangi bir zaman sonra seksen santigrat dereceye düşüyor. Ben o zamanın ne olduğunu bilmiyorum. Yani T sıfır diyelim ona. Ve seksene düşüyor. E, ortam sıcaklığına büyük T sıfır demiştik. Bu da elli olarak verilmiş. E şimdi burada bize bir de K verilmesi lazım. Aslında K'nın ne olduğunu bilmiyoruz. Burada e, ekstradan yukarıdaki gibi bir koşul e, verilmediği için, daha doğrusu yukarıda on beş dakikada indiği söylenmişti. Burada biz K'yı bir önceki formülde uyguladığımız e, şekliyle uygulayacağız. Yani ne demiştik biz oraya? bir bölü beş çarpı bir bölü on beş çarpı ln iki bölü üç demiştik. Bunu uygulayabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim verilerimiz bunlar. Bu verileri kullanarak Yeni bir formül elde edeceğiz. Yani yine sıcaklığın zamana göre değişimi eşittir K çarpı T eksi T sıfır ile başlayalım. Buradan sıcaklığın zamana göre değişimi. K'yı e, bu şekilde de yazabiliriz. Her defasında böyle yazacak mıyız? Bu birazcık işimizi, canımızı sıkabilir. Genelde hesap makinesi kullanılıyor bu tarz şeylerde. K'yı buradan yaklaşık olarak bir değerle hesaplayabiliriz. T eksi T sıfır yerine de elli koyuyorum. E, buradan da arkadaşlar hemen içler dışlar çarpımı yapıp ayrılabilir bir diferansiyel denklem elde ediyoruz. E, bu T'nin ne olduğunu hesaplayacağım. K'nın ne olduğunu hesaplayacağım arkadaşlar. K nedir? Hemen onu da hesaplayalım. Arkadaşlar K değeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım için D T olduğunu da unutmayalım. Şimdi her iki yanının integralini alıyorum. Buradan ln t eksi elli eşittir eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi. Yok, abarttık. Bir sıfır olacak. Ee, T integral aldığımızda burada T olacak. Artı ln C diyeceğiz yine. T eksi elli eşittir. Ee, T eksi elli eşittir. Burada tabi arkadaşlar şu soruyu şuraya koyalım. Evet. T eksi elli eşittir. Ne olacak? C çarpı E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi çarpı T. Yani T'yi yazacak olsak bu şekilde yazılır. elli altı artı C çarpı E üzeri eksi sıfır nokta yirmi yedi T şeklinde yazılmaktadır. Şimdi e, kaç dakika sonra seksen santigrat derece olduğu sorulmuş bize. Sevgili öğrenciler, bakınız burada ben bunu T sıfır ile gösterdim. Yani bu formülde sıcaklık şey zaman yerine T sıfır yazıp seksene eşitleyeceğiz ve oradan T sıfır hesaplamaya çalışacağız.
Eşittir seksen. Bu koşulu kullanarak burada yerine koyacağız yani. Bu durumda seksen eşittir elli artı C çarpı E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi çarpı T sıfır olacak. Karşıya attığımız zaman otuz C çarpı E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi çarpı T sıfır oldu. Ee, aslında burada arkadaşlar şöyle bir, bir şeyi gözden kaçırdık. Bunu kesmeyeceğim, videoyu burada kalsın da. T sıfır eşittir yüz vardı bizim başlangıç koşulumuz, onu kullanmadık ki. Önce C'yi hesaplamamız lazım. Yani bu bizim genel çözümümüz. Oraya yazalım yanına. Genel çözüm. Öncelikle genel çözüm hesaplamak için T sıfır eşittir yüz. Başlangıç koşulunu uygulamak gerekir. beş artı C eşittir yüzden C elli bulunur. Dolayısıyla bu T dediğimiz fonksiyon elli e, bir parantezinde artık C yok. E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T olarak yazılır. Şimdi bunu kullanacağız. T sıfır yazarsak seksen eşittir elli parantezinde bir artı E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi çarpı T sıfır. Her tarafı onunla sadeleştirelim. sekiz bölü beş eşittir bir artı E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T sıfır. E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T sıfır eşittir sekiz bölü beş eksi bir oluyor. Yani negatif mi çıkacak bu? Ha yok, sekiz bölü beşten bir çıkarsa üç bölü beş kalıyor ve T sıfır hesaplamak için her tarafın ln'ini almak gerekiyor yine arkadaşlar. Ln kısmını da gösterelim. Ln e üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T sıfır eşittir ln üç bölü beş.
Buradan E üzeri eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T sıfır eşittir. E, pardon. E üzeri nereden geldi? E'yi E'nin üsttekini başa geçireceğiz. Eksi sıfır nokta sıfır yirmi yedi T sıfır eşittir. E, T sıfır çarpı ln E ki ln E birdir yani, onu da gösterelim burada. Ln E eşittir ln üç bölü beş. Dilersen ben bunu ln üç eksi ln beş şeklinde yazabilirim. Ln E'nin bir olduğunu biliyoruz. O sebeple e, T sıfır değerimiz eksi bir bölü sıfır nokta sıfır yirmi yedi çarpı ln üç bölü beş çıkacak arkadaşlar. Hemen burada şunu sorabilirsiniz. Hocam zaman hiçbir zaman negatif olabilir mi diye. Hayır, asla olamaz tabii ki. Ee, şunun dışarıda arkadaşlar negatif olduğunu unutmayın. Çünkü bunu ln üç eksi ln beş şeklinde yazarsınız. Ve bunun sıfırdan küçük olduğu da aşikardır. Dolayısıyla buradan yaklaşık bir, bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. on sekiz nokta doksan üç dakika. Hesap makinesinden böyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun çözümü bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Videomu beğenmişseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.